Merhabalar, ben genel cerrahi uzmanı Doktor Yücel Aytaç. Başakşehir Özel Cerrahi Tıp Merkezi'nde on beş yıldan beri hizmet vermekteyim. Kurumumuzda genel cerrahi ile ilgili operasyonlar başarıyla gerçekleştirilmektedir. Yoğun bakım gerekmeyen tüm hastalarda günübirlik operasyonları yapmaktayız. Kurumumuzda genel cerrahiye yönelik e, anal bölge operasyonları, fıtık operasyonları, batın bölgesinin e, apandisit, e, safra kesesi operasyonları, e, bayanların e, göğüs hastalıkları ile ilgili operasyonları ve e, cilt ve cilt altının e, tüm e, alınma cerrahi olarak tedavi edilmesi gereken operasyonları yapılmaktadır. Bu konuda da halkımız e, e, uzun yıllardan beri bizden hizmet aldıkları için bize güven duyup e, teveccüh göstermekteler, göstermektedirler. Bu konuda e, Başakşehir halkı uzun yıllardan beri e, bize güvenmekte olup teveccüh göstermektedirler.